Hepinize selam arkadaşlar. Bugün dört yüz üç modunu tanıtacağım sizlere. Mercedes-Benz. Ee, açılsın şu oyunumuz bir. Heh. Açıldı. Tabii ki on yediyi de tanıtacağım. Ee, arkadaşlar şu dört yüz üç Adar Modding'e aittir. Ee, biraz mini video olacak çünkü videoyu fazla uzatmak da istemiyorum. Böyle işte metro var, Kamil Koç var, normal dört yüz üç var. Ee, neyse biz select map diyelim bir tane. Ee, neyse, neyse buradan telif yemek istemiyorum. Neyse atlattım geldim. U B T R zaten bunlar haritanın stok şeyleri. Uy, kusura bakmayın bu arada. Biraz gaz vardı da ağzımda, o yüzden yani, ne yapalım. beş bin beş yüz altı İ da. Haydi bakalım ki Metro Turizm'le başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi e, modu izinsiz paylaşmak yasaktır. E, ben izin aldım da yap, tanıtıyorum modunu şu an. E, evet. Evet, bir de, bir de bundan telif yemeyelim bari. Buradan da videoyu durduruyorum. Neyse reklam bitti. Ee, telif yemeyeyim diye durdurdum ben burada. Ee, arkadaşlar şimdilik bir gelelim. Yani insanları maskeli alıyoruz, maskesiz almıyoruz kesinlikle. Bir de hasta gibi söylemeyen otobüste, otobüste davet, davet değildir. Yani içeriden sesi olmayabilir ama ama adam uğraşmış sonuçta. Hoppa. Ne varmış? Recep İvedik iki var. <laughs> Adam Recep İvedik filmini yapmış zaten ama. Olabilir. Bavullarımızı açabiliyoruz işte. Açılmıyor. Zaten pek e, adam Scania modunu şeye dönüştürmüş. Mercedes-Benz moduna. Ama yani adam bayağı uğraşmış, etmiş. E, Mazlumcan da paylaştı artık şu an. E, neyse. Haydi bismillah. Başlayalım bakalım. No, ya neyse ya. Olmazsa olmasın ama neyse. Dur lan. Heh, tamam iki dakika olmuş. Yani böyle beş dakikalık çekiyorum bu videoyu ben. Ee, biraz Discord sunucumun da linkini verebilirim. Yani ya vereceğim de daha doğrusu, vermeyeceğim diye bir şey yok. Yani yok öyle bir dünya diyor olabilirsiniz. Tabii ki de yok öyle bir dünya. Dur lan. Hı. Simge uçtu gitti. <laughs> Neyse. Hoppa. Aman. Zaten çekeceğimiz alt tarafı bir video. Zaten ceza mı kesiyor oyun? Yani zaten hiç kesmiyor. Aslında var ya, kırmızı ışıkta durmayan ceza kesme olayı olsa çok iyi olur ha. Tam G T A'sa, tam G T A San Andreas'ta. Evet, biraz neyse. Neyse arkadaşlar. Bunu da göstereyim sizlere. Ee, sonra videoyu kapatacağım burada. Ee, yalnız bacım. Bacım bir şekilde şu dörtlümü yakayım. Ee, neyse arkadaşlar, e, bu videomuzda böyle yani üç dakikalık bir mini video oldu bu ama artık olacak yani o kadar, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Dediğim gibi mod Adar Modding'e aittir. Onda linkini vereceğim otobüsün. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen, beğen tuşuna basın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unut, unutmayın. Video, e, like, e, ne derlerdi? Heh, zili de açarsanız sizin bizi mutlu etmiş olursunuz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.